Şimdi üçüncü bir konuğumuz var. Ben Güçlü'yü çağırayım. O üçüncü konuğumuzun da yorumu kendine has genç bir kardeşimiz bu da. Çok kaseti var ama pek böyle televizyonlarda pek duyulmuş değil. Öyle tahmin ediyorum. Azer Bülbül duydunuz mu televizyonlarda, hiç seyrettiniz mi? Ama normalde kasetleri var değil mi? Güçlü.
Abi.
Canım. Kıskanma, kıskanma. Şimdi arkada bir tane çocuk var.
Evet.
Azer Bülbül. Bak soyadı Bülbül, kendisinin sesi Bülbül.
Biliyorum kendisi çok severim. Evet.
Herkes senin gibi karga değil.
Doğrudur. İyi.
He, git Azer Bülbül'ü çağır gelsin bakayım.
Başına.
Azer Bülbül diyoruz.
Oğlum. Azer Bülbül. Hayır, dur abi. Gel.
Gel ağam böyle. Azer'im hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
<laughs> Azer Bey şunu sorayım. Ben bilmiyorum izledim mi izlemedim. Sen hiç televizyona çıktın mı?
Avrupa'da yaşadığım için biliyorsun abi, pek burada durmuyorum.
Azer Almanya'da kalıyor. Kaset için gelip okuyup gidiyor öyle. Ben çok seviyorum yorumunu Azer'in.
Bu sefer yerleştim, gitmeyeceğim abi.
Mesela çoğu türküyü onu söyleyeyim. Hesabım var şarkısını Selami Şahin'indir ama ben Azer Bülbül'den dinledikten sonra hoşuma gitti, aldım okudum. Hesabım var, biliyor musunuz efendim?
Evet.
Ondan sonra Seni Sevdim Bir Gül gibi yine İzzet Altınmeşe abimizin, halk müziğimizin değerli isimlerinden biri olan İzzet abimizin Seni Sevdim Bir Gül gibi, vay vay, onu da ondan dinledim, yine ondan okudum. Aslında bunlar okusun, ben malı götüreyim, gel. <laughs> Yok yok oturma, dur nereye? Gel. Canlı canlı, etli kanlı, bak ablamız bile diyor. <laughs> Etli kanlı canlı diyor. Bize Azer ne söyleyeceğim böyle oturmadan?
Canlı okuyayım kattan.
Vallahi son kasetinden dedi abi bir çalışmam var ama pek altyapısı böyle bitmedi, öyle ufak bir şey ama diyor ki onu söylersem diyor.
Henüz bitmedi abi. Evet onu. Her an her şey olabilir. Onu okuyalım, ondan sonra canlı okuyalım.
Olur kardeş, her an her şey olabilir. Buyurun. Şarkının adı her an her şey şey ettirebilir.
Olabilir.
<laughs>
Bomboş yaşayıp giderken kalbin aşkla dolabilir. Hayat bu hiç şey belli olmaz. Her an her şey olabilir. Bugün sana, yarın ona, çark tersine dönebilir. Her şeyin bir sırası var. Bir gün sana gelebilir. Bugün sana, yarın ona, çark tersine dönebilir. Hayat bu hiç belli olmaz. Her an her şey olabilir. Bana bir şey olmaz deme, gelip seni bulabilir. Bomboş yaşayıp giderken kalbin aşkla dolabilir. Hayat bu hiç belli olmaz. Her an her şey olabilir. Karanlıkta kaldım sanma, yarın güneş doğabilir. Hayat bu hiç belli olmaz. Her an her şey olabilir. Karanlıkta kaldım sanma, yarın Güneş doğabilir. Hayat bu hiç belli olmaz. Her an her şey olabilir. Hayat bu hiç şey belli olmaz. Her an her şey olabilir.
Efendim Azer bir de çok rahatsız, terledi de otur. Azer böyle otur. Al bunu da böyle hafif.